Filistinliler adına bir gösteri izliyorum. Filistin'den uzaktan izliyor. Gösteriyi düzenleyen Sosyalist İşçi Partisi. Oldukça küçük bir kalabalık. Çünkü solcular düzenliyor. İnsan için yapıyorlar. İslam için olunca daha kalabalık oluyor. Zaten Türkiye'nin bölünmüşlüğünün göstergesi bu. Gazze ve Filistin davası. Tabii aynı zamanda 200 milyon. Solcular için ayrı bir anlam var. İslamcılar için ayrı.
Biz şu anda burada toplanmışken hepimiz biliyoruz ve vicdan mahkemesinde gördük ki Gazze'de refahlı çocuklar öldürülüyor. İnsanların kafasına yukarıdan uçaklarla yemek kutuları atıyorlar. Sonra bu yemek kutuları almaya çıkan insanları İsrail'in sniperları tarıyor, öldürüyor. Yüzlerce insanı öldürdüler böyle. Çok zor şu anda Gazze'deki insanların hayatı ve bu insanların tutunacağı tek dal uluslararası dayanışma, uluslararası mücadele. Bütün ülkelerde işçilerin, yoksulların, kadınların kendi hükümetlerine İsrail'le ilişkileri kesmesi ve İsrail'i tüm dünyada yalnız bırakması yönünde yapacağı o muazzam baskı. Dünyanın bütün ülkelerinde milyonların katıldığı eylemler oluyor. Milyonlar aç, işgal altında, yaşasın küresel intifada!
Milyonlar aç, işgal altında, yaşasın küresel intifada! Milyonlar aç, işgal altında, yaşasın küresel intifada!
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 Kazanacak!
Kazanacak!
İntifada!
İntifada!
Kazanacak!
Kazanacak! İntifada! İntifada! Kazanacak! Kazanacak! İntifada! İntifada! Kazanacak! Kazanacak!
İntifada!
İntifada!
Kazanacak!
Kazanacak!
İntifada!
İntifada! Kazanacak! Kazanacak!
Özgürlük! Filistin'e özgürlük! Özgürlük!
Filistin'e özgürlük! Öz, öz, özgürlük! Filistin'e özgürlük!
Şimdi Erdal Doğan ve Fatma Akdokur'un vicdan mahkemesinde alınan kararı geniş yorumunu burada açıklamaları için basın açıklamasını çağırıyoruz.
Hayır, elimi böyle kaldır.
Değerli basın mensupları, tüm gün birlikte bu salonda, canlı yayında Gazze'de yaşanan felaketlere tanıklık ettiğimiz arkadaşlar, vicdan mahkememizi tamamladı. İddialar, tanıklıklar, uluslararası tanıklıklar ve aynı zamanda belgeler, kanıtlar arka arkaya sunuldu.
Bu Sosyalist İşçi Partisi'nin değil mi?
Filistin Özgürlük Platformu.
Hep birlikte
Ha, ben Sosyalist İşçi Partisi'nin davetine geldim de onun için.
şuna eminiz ki vicdanlarımızda İsrail Devleti ve Netanyahu hükümeti suçludur.
O da var.
Buna şüphe yok. İddianamede yer aldığı gibi 7 Ekim 14 Mart verilene göre, yani 7 Ekim 2023 14 Mart 2024 tarihleri verilene göre 14.861'i çocuk, 40.042 kişi öldürülmüştür. 10.000'den fazla insanın hala kayıp olduğu, enkaz altında kalarak öldüğü tahmin ediliyor. 60 bini aşkın Filistinli de ağır bedensel ve ruhsal hasara uğrayarak yaralanmıştır. İsrail Devleti Gazze'nin tüm mahalleleri de dahil olmak üzere geniş alanlarını harabeye çevirmiş ve 355 binden fazla Filistinli evinin yanı sıra geniş tarım arazilerini, fırınlarını, okullarını, üniversitelerini, iş yerlerini, ibadethanelerini, mezarlıklarını, kültürel ve arkeolojik alanlarını, belediye ve mahkeme binalarını, su ve sıvı tesisatlarla elektrik şebekeleri dahil olmak üzere hayati önemi taşıyan altyapıyı tahrip etmiş ve yıkmıştır. Filistin tıp ve sağlık sistemine yönelik amansız bir saldırı sürdürmüştür.
Bu veriler bizim açımızdan vicdan heyeti olarak 12 Ocak 1951 tarihinde yürürlüğe giren Soykırım Suçunun Önlenmesi ve Cezalandırılması Sözleşmesi'nin ikinci maddesine göre çok açık bir soykırım girişimidir. Bugün tanık olduğumuz tüm belgeler, konuşmalar ve tanıklıklar İsrail Devleti'nin soykırım ve savaş suçu işlediğini ortaya koyuyor. Şu anda biz burada toplantıdayken bile savaş suçları aralıksız bir şekilde sürüyor. Bizim açımızdan 7 Ekim'den beri süren tüm gelişmeler aynı zamanda 3 Eylül 1981 tarihinde yürürlüğe giren Kadınlara Karşı Her Türlü Ayrımcılığın Önlenmesi Sözleşmesi'nin İsrail Devleti tarafından ayaklar altına alındığını da gösteriyor. Gazze'de uygulanan şiddetin kadınlar açısından ne anlama geldiğini biliyoruz. Cinsel şiddet ve işkence vakaları, tıbbi yardıma erişimin engellenmesi, kadınların keyfi olarak gözaltına alınmaları, yağmurda, soğukta bir kafeste tutuldukları, yemek, ilaç, pet gibi ihtiyaçlara erişimin engellendiği, aşağılayıcı koşullarda fotoğrafların çekildiği kayıt altına alınmıştır. Tanıklıklar bize 1925'te imzalanan Cenevre Protokolü ile savaş sırasında kullanımı yasaklanan kimyasal gazların İsrail Devleti tarafından kullanıldığını ve bu devletin savaş suçu işlediğini bir kez daha ispatlamıştır. Uluslararası teamüller arasındaki ayrım ilkesini gözetmeyen İsrail Devleti, Netanyahu hükümeti, İsrail askeri hedefler ile sivil hedefler arasında ayrım yapmamış, askeri operasyonlarla hem sivil halka hem de sivil altyapıya zarar vermiştir. Öyle ki Batı Şeria'daki Filistinli okul binaları veya mülkleri 2010'dan Nisan 2008'e kadar en az 16 kez İsrail askerleri makamları tarafından yıkılmış veya el konulmuştur. 2016'dan bu yana ise sivil altyapı tahrip ve yıkımlarına ilişkin kayıt altına alınan 12 olay yaşanmıştır. İsrail Devleti'nin uyguladığı şiddet çok ağır ve Güney Afrika'nın Uluslararası Adalet Divanı'nın başlattığı davada da bu devlet çoktan soykırımcılıkla bir kere daha soykırımcılıkla damgalanmıştır. Bugün bizim tanık olduğumuz, izlediğimiz ve tespit ettiğimiz tüm olgular şunu gösteriyor ki İsrail Devleti çok açık bir şekilde dünyanın gözünün içine baka baka savaş suçu, soykırım suçu, ırk ayrımcılığı ve insanlığa karşı suç işliyor. Kendisini insan hakkı ihlalleri konusunda hiçbir kural ve kurum tarafından engellenemez olarak da görüyor. Bu açıdan Uluslararası Soykırımı Önleme ve Cezalandırma Sözleşmesi, Uluslararası Ceza Mahkemesi, Roma Statüsü, Uluslararası İnsancıl Hukuka dair Cenevre Sözleşmeleri, tarihi eserlerin, sanatsal kurumların ve bilimsel yapıtların korunmasına dair Washington Sözleşmesi, Birleşmiş Milletler Olağanüstü ve Silahlı Çatışma Hallerinde kadınların ve çocukların korunmasına dair bildiri ve diğer uluslararası sözleşmelerini ihlal ediyor. Devam.
Katil İsrail! Katil ABD! Katil!
İsrail, katil ABD!
Katil İsrail, katil ABD.
İsrail Devleti Netanyahu hükümetinin her düzeyde suç işlemeye devam etmesinin engellenmesi, İsrail Devleti'nin hiçbir şekilde bağlayıcı olarak görmediği uluslararası sözleşmelere uymaya zorlanması ve işlediği suçların hesabını vermesi ama her şeyden önce hemen hiç vakit kaybetmeden Gazze'de acil bir ateşkesin ilan edilmesi vicdan heyeti ve eminiz ki buradaki bütün arkadaşlarımız açısından ortak talebimiz olarak öne çıkıyor. Biz en başından beri yargı dağıtan bir kurum değil, kalbi Gazze ile atan küresel işgal karşıtlarının bir parçası olarak hareket eden insanlar olduğumuzun altını çizdik. Amacımız 21. yüzyılın bu vahşetinin, soykırımın kanıksanmasına hayır demek. Amacımız Gazze'de bizden kopartılıp alınan her bir Gazze'linin, işçinin, köylünün, yoksulun, kadının, LGBTİ artıların, başlının, çocuğun ve tüm canlıların, hayvanların unutulmayacağını göstermek. Amacımız bugün vicdan mahkemesine Refah'tan bağlanan Filistinli arkadaşımıza yalnız olmadığını, Gazze ile dayanışan kocaman bir vicdan hareketi olduğunu göstermek. Amacımız alarm zillerini çalmak. Amacımız tüm dünyayla birlikte tüm dünyanın gözünü bu soykırım girişimine odaklamak. Amacımız uyarmak. İsrail devleti bunu tek başına yapmıyor. Arkasında Batı bloku devletler var, ABD var. Artık soykırım suçunun destekçisidir bu devletler. Türkiye'de dahil bölgede İsrail devleti ile ikili anlaşmaları ve ticari ilişkileri sürdüren bütün devletler şundan emin olsunlar ki bütün dünyanın ezilenlerinin gözünde soykırımcı bir devletle sanki hiçbir şey olmamış gibi, sanki İsrail devletinin 40 binden fazla Gazze'liyi öldürmesi hayatın olağan akışıymış gibi ilişki sürdürmek ağır bir suçtur. Biz tüm dünyadaki vicdan sahibi insanları, zaten ayakta olanları, Gazze için küresel bir direnişin ateşini yakarak kendi hükümetlerini İsrail devletiyle ilişkileri kesmeye zorlayanları, Gazze'de ateşkes ilan edilene ve İsrail devleti tüm bu suçlarından yargılanana kadar mücadeleyi büyütmeye, hep beraber çok daha büyük, çok daha kararlı, çok daha birleşik bir hareketi örmeye, daha kapsayıcı ve daha kararlı davranmaya çağırıyoruz. Bu vicdan hareketini büyütmek zorundayız.
Bugün 15 masa işçiler, kadınlar ve LGBT artılar, çocuklar, ekoloji aktivistleri, akademisyenler, mimarlar, sağlıkçılar, öğretmenler, hukukçular, sanatçılar, herkes, hepimiz, göçmenler, Filistinliler hep birlikte Gazze'de gerçekleşen soykırıma dikkat çektik. Bizler ilk yola çıktığımızda Gazze'deki soykırıma karşı çıkarken asla ama asla Yahudileri suçlayan ayrımcı bir dile kapı aralamadık. Irkçılığı makul göremeyiz. İsrail Devleti'nin suçlarının sorumlusu Yahudiler değil, İsrail Devleti'dir.
Dur de, dur de, ırkçılığa dur de! Dur de, dur de, ırkçılığa dur de! Dur de, dur de, ırkçılığa dur de!